Şimdi tabii arkadaşlar, yani işte bağımsız medya diyoruz, bağımsız gazetecilik diyoruz. Ama bazı yayın organlarının tabii sistematik olarak Türkiye'deki onlara göre etnik meseleleri, onlara göre bir takım fay hatlarını kurcalamak istediklerini de görüyoruz. Biz buna defalarca şahitlik ettik. Burada Çerkes kardeşlerimizin asimilasyona uğradığı gibi bir şeyi biz bağımsız bir habercilik olarak kabul etmiyoruz. Bu bir fitne haberciliğidir. Nitekim Çerkes Forumu çok güzel bir cevap verdi. Ve dedi ki bu yaklaşım Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği, birlik ve beraberliğine karşı bir yaklaşımdır. Biz Çerkesiz, bizden hain çıkmaz dedi. Bu kadar güçlü, bu kadar onurlu, bu kadar asil bir şekilde Çerkes kardeşlerimiz bu cevabı verirken kendisini nerede konumlandırıyor? Kuşkusuz doğru bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti mensubiyeti içerisinde konumluyor. Yani onları böyle Türkiye Cumhuriyeti mensubiyetinin dışında bir yerde konumlamak, sanki onların bir azınlıkmış gibi bir yaklaşım sergilemek, bu bakımdan son derece provokatif bir yaklaşım. Yine Türkiye'de aslına bakarsanız bir sürü şeyin çeşitli zamanlarda da bu konuyu takip ediyoruz. Bakıyorsun işte Türkiye'deki farklı etnik kökenler üzerinde çalışan çeşitli platformlar var. Bunların mesnetsiz yaklaşımlarını da haberleştirmeye çalışan, yaymaya çalışan, belli bir takvimle çalışan bu şekilde maalesef bir habercilik anlayışı var. Bu Çerkes kardeşlerimizle ilgili oluyor, başka konularla ilgili oluyor. Türkiye'de Çerkesçenin öğrenilmesi de, kültürünün yaşatılması da tabii ki teminat altındadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları çerçevesinde burada en ufak bir şüphe ve tereddüt yoktur. Herhangi bir ayrılık gayrılık da yoktur. Çerkes kardeşlerimizin bu habere verdiği cevabın sonuna kadar arkasındayız ve %100 katılıyoruz. Bütün Çerkes kardeşlerimize de buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Arkadaşlar burada tabii ki bakanlığın bir yetki alanı var, asgari ücret tespit komisyonu var, değerli sendikaların görüşleri var. Ben o açıdan kendi yaklaşımımızı ortaya koyarken herhangi bir şekilde onların sahasına girmekten kaçınmak isterim. Ama şunu söyleyebilirim. Hakkaniyetli, makul bir asgari ücret tablosunun ortaya çıkması için Bütün enstrümanların, yani bunu gerçekleştirebilecek enstrümanların değerlendirilmesi gerektiğini, bu enstrümanlardan hangisinin seçileceği kuşkusuz orada sendikalar var, bakanlık var, asgari ücret tespit komisyonu var. O çerçevede bir şey. Kuşkusuz AK Parti MYK'sı burada hem geçen MYK'mızda hem bu sefer bu konuyu değerlendirdi. Çeşitli görüşler ortaya koyuldu. Belli görüşler olgunlaşıyor. Ama dediğim gibi tabii bu bizim siyaset üretimimizle ilgili olarak ortaya koyduğumuz bir yaklaşımdır. Hani şu enstrüman, bahsettiğiniz vergi enstrümanı gibi şu enstrüman kullanılmalı, rakam da şu şekilde olmalı gibi bir şey benim söylemem doğru değil. Orada komisyon var, nitekim müzakereler olacak. Kuşkusuz bizim bir yaklaşımımız var ama dediğim gibi hakkaniyetli, makul, adil ve sorun çözücü bir çerçevede. Şundan değerli vatandaşlarımızın hiçbir kuşkusu olmasın. Bize iletilen her mesajı alıyoruz. Bize iletilen her mesajı hassas bir şekilde değerlendiriyoruz. Zaten hepimiz sahadayız. Vatandaşlarımızla oturuyoruz, konuşuyoruz, çeşitli değerlendirmeler yapıyoruz. Kuşkusuz çeşitli alınan kararların, yürünen yolun zor zamanları oluyor, kolay zamanları oluyor. Zor zamanların da farkındayız, kolay zamanların da farkındayız. Pek çok krizi, pek çok önümüze gelen türbülansı doğru siyasetler üreterek aşma deneyimine sahip bir siyasi kadroyuz. Burada ortaya çıkan, son aylarda ortaya çıkan sıkıntılarda aşabilecek mekanizmaları üretmeye çalışıyoruz, siyasetleri üretmeye çalışıyoruz. Şunun bilinmesini isterim. Tabii ki AK Parti MYK'sı bu gündem, bu sıcak gündemle ilgili olarak kapsamlı bir değerlendirme yapmıştır. Dediğim gibi bu enstrümanların hepsi masadadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.